Abant Ticari Paket alış satış stok takip programımızın yedeğini alabilmek için programın kurulu olduğu yeri bilmemiz gerekmektedir. Bunun için programın kısa yolunun üzerine sağ klikleyip özellikler diyoruz. Programımız C diskinde alış satış stok takip klasörüne kuruluymuş. Şimdi bilgisayarımıza taktığımız flash diskimize programın yedeğini alalım. C diskine girerek alış satış stok takip ve ASST yedek klasörlerini seçiyoruz. Sonra üzerinde sağ klik yapıp gelen menüden kopyala diyoruz. Sonra flash disk sürücümüze girip burada sağ klik yapıp yapıştır diyoruz. Böylelikle programımızın yedeğini flash diske almış olduk.